Tur Assist bin dokuz yüz doksan altı yılında Türkiye'de ilk defa Türk müşterilerine hizmet vermek üzere kurulmuş bir asistans şirketi. Ee, İspanyol bir firmayız. Merkezimiz Madrid'de. Dünya üzerinde kırk dokuz ülkede direkt Türkiye'de olduğu gibi kendi ofislerimiz var. Ve bunun getirdiği güçle, bu yaygınlığın getirdiği güçle birçok hizmetimizi farklı bir şekilde ve daha yenilikçi bir şekilde sunabiliyoruz. Çünkü sürekli bilgi paylaşımları ve firmaların arasında eğitimler oluyor. Bunlardan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. doksan altı yılından günümüze birçok yeni hizmette, asistan sektöründeki birçok yeni hizmette aslında Tur Assist'in imzası var. Buna da nasıl ulaşıyoruz? Asıl gücümüz network'ümüzden geliyor ve tabii ki operasyonumuzdan. Network ve operasyonu güçlü olan şirket bu sektörde var olabiliyor ve devam edebiliyor. Bunun nedeni operasyonumuzdaki telefonun başında oturan görevli arkadaşlarımız ve müşteriye hizmet sunulurken ilk giden tesisatçı, çilingir, aracı çeken kişi ve benzeri tüm hizmet sağlayıcılarımızın bizim denetimimizde ve kontrolümüzde olması. Gücümüzün çok büyük bir kısmı da network'ümüzü nasıl yönettiğimizden, nasıl denetlediğimizden ve onların nasıl desteklediğimizden geliyor. Bununla ilgili yaptığımız en güzel çalışma da Tur Assist Akademi'nin kurulması. Bu akademide iki bini aşkın hizmet sağlayıcımıza eğitimler veriyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı sertifika sahibi oluyorlar. Üç günlük bir eğitim sonucunda da müşteriyle iletişimden, nasıl davranacaklarından, bir aracın nasıl çekileceğine veya bir eve girdiklerinde bir tesisatçı olarak nasıl hareket edeceklerine varıncaya kadar çok geniş alanlarda eğitim alabiliyorlar. Bizim Tur Assist olarak geçen bu zaman içerisinde çalıştığımız sektörlerdeki firmaların, müşterilerinin beklentileri, ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda oluşturduğumuz ürünler olduğu gibi yurt dışından getirdiğimiz ya da kendimizin tasarlayıp sunduğu birçok üründe hizmet, ürün ve hizmet de e, mevcut. E, ve bu ürün ve hizmetleri de e, bu biraz önce bahsettiğimiz beş bini aşkın firma ile müşterilerimize sunabiliyoruz. Ürün ve hizmetler dersek e, en büyük amacımız Bir kişinin hayatında karşılaştığı zorluklar veya ihtiyaçlarla örtüşen ürünler ortaya çıkartmak. Bunun en klasik, en yaygın olanı da araçla ilgili olan asistans hizmetleri, sonrasında konut yardım hizmetleri ve seyahat yardım hizmetleri geliyor. Ama biz bunlarla yetinmiyoruz. Her yıl muhakkak en az üç tane yeni ürünü piyasaya sunmayı hedefliyoruz. Ve sadece ürün anlamında değil, kişilere yönelik hazırlanmış ürünler veya hizmetler anlamında değil, çalıştığımız firmaların kendi ihtiyaçlarına yönelik hizmetler de tasarlıyoruz. Bunlardan en önemlileri geçen yıl sunmaya başladığımız hasar destek merkezleri. Hasar destek merkezlerinin en büyük sağlayacağı fayda, önümüzdeki yıllarda daha da çok ortaya çıkacak. Sigorta şirketlerinin kendi müşterilerini kendi ağlarında bulunan servislere yönlendiriliyor olmaları. Ee, yine bütün bu organizasyonu kendi network'ümüzle sağlıyoruz. Hasar destek merkezlerinin içerisinde konumlanmış rent-a-car firmaları var. Bir müşteri buraya ister kendi imkanlarıyla, aracıyla veya aracı çekilerek geldiğinde aracı çok e, güzel bir ortamda teslim alınıyor, kiralık aracını alıyor ve ondan sonrasındaki tüm işlemler bizim tarafımızdan gerçekleştiriliyor. E, bunun gibi ihtiyaçlara yönelik çözümleri de aslında biz kendi ürün ve hizmetler başlığımız altında değerlendirebiliyoruz. E, Türkiye'de yirmi sekiz sigorta şirketiyle çalışıyoruz. Hepsine sunduğumuz ürünler, temel ürünler, araç yardım, konut yardım ve seyahat yardım olmak üzere çok farklılaşabiliyor alt detaylarda. Kimi zaman bir kapkaç yardım hizmeti veriyorken, kimi zaman araçların kaza esnasında fotoğraflanması ve bunların belli sistemlere kaydedilmesi veyahut da çok farklı şekillerde müşterilerinin günlük hayatları içerisindeki ihtiyaçlarını karşılayan e, hizmetler ortaya çıkabiliyor. E, kuru temizlemeden tutun da son yıllarda moda olan diyelim konsiyerj servisleri başlığı altında kuru temizlemeden tutun e, randevu hizmetlerine, organizasyon hizmetlerine, seyahatlerle ilgili özel hizmetlere varıncaya kadar birçok alanda hizmet sağlayabiliyoruz. Ve E, Tur Assist olarak da Türkiye'de aynen yurt dışında olduğu gibi aslında en yaygın hizmeti veren kurumuz. E, sokakta göreceğiniz birçok logolu araç Tur Assist'in araçlarıdır. E, çekicilerimizden zaten ilk başta görebilirsiniz. Çok yüksek adette çekici, panel van ve benzeri araç e, şu anda Tur Assist logolu olarak Türkiye'nin e, en ücra köşelerinde bile dolaşıp hizmet sağlayabiliyorlar. Aynı şekilde yol kenarı yardım ekiplerimizde yine Türkiye'de bir ilk, sigortalılarımız yolda kaldıklarında bir arıza sonucu eğer yolda kaldılarsa küçük bir olayın yol kenarında çözümlenip ondan sonra yollarına tekrar devam etmelerini sağlayan ve çok yüksek müşteri memnuniyeti yaratan bir sistem. Bizim asıl e, yapmaktan çok hoşlandığımız şey de e, biraz önce yine ifade ettiğim gibi çok yüksek adette yeni hizmeti, yeni ürünü piyasaya sunmak ve gelişen e, çağın, öyle çağımızın, öyle diyeyim, gelişen çağın e, getirdiği e, ihtiyaçlara yönelik çözümler oluşturmak. Bunun için de e, teknolojik anlamdaki altyapımız, e, bilgi işlemimizin, bilgi işlem departmanımızın bize sağladığı e, yenilikçi ve yaratıcı çözümler, yeni uygulamalar, yeni yazılımlarda e, bir yandan bizi çok destekleyen bir e, unsur olarak ortaya çıkıyor. Tur Assist olarak değişen gereksinim ve talepler doğrultusunda yeni ürünler geliştirmeyi çok seviyoruz. E, ve bu konuda herhangi bir yatırımdan da kesinlikle kaçınmıyoruz. E, müşterilerimizin ihtiyaçlarına çok hızlı e, ve kendi e, taleplerine özel e, çözümler getirebilmek de bizim için çok gurur verici. Tur Assist'in sigortalılara vermek istediği üstün kalitedeki hizmetleri biraz daha kuvvetlendirmek, iletişimi arttırmak, acentelerimizle olan iletişimi arttırmak, daha hızlı çözümler sunabilmek üzere tasarladığımız bir portal. Acente İletişim Portalı aslında daha öncesinde üç yıllık bir geçmişi olan bir uygulama. İlk acente iletişim hattı olarak başladığımız ve sigorta şirketlerinin, acentelerinin bize istedikleri zaman yedi gün yirmi dört saat olmak üzere ulaşabilecekleri, her türlü konuda bilgi ve destek alabilecekleri, herhangi bir sorunda taleplerini iletebilecekleri bir hattı. Bu hattı biraz daha geliştirerek bir portal haline getirdik. Ve bu portalla amacımız acentelerimizin bize çok daha hızlı bir şekilde başvurmalarını sağlamak. Böylelikle herhangi bir hizmet veya destek taleplerinde, bilgi taleplerinde yazılı olarak da onlara bilgi sağlama imkanı bulabileceğiz. Bu portala Her bir acente kendi şifresiyle girip giriş yapabilecek. Bizim tarafımızdan çok kısa süre içerisinde kendisine dönüş sağlanacak yine yazılı olarak. En büyük hedefimiz de tüm Türkiye'deki bütün acentelerimizden gelen her türlü bilgi, destek, talep ve benzeri konuların bir portal içerisinde toplanıp bunlarla ilgili sonrasında uygun çözümler, uygun yenilikler veya iyileştirmeler yapabilmek. Çünkü aksi durumda telefonla söylenen şey sadece bir dosyanın içerisinde bir not olarak kalabiliyor. Böylelikle her acentemizin, her bir acentemizin yıl içerisinde hangi taleplerle geldiği ve bunlara nasıl çözümler üretildiği de raporlanabiliyor olacak. Hedefimiz kesinlikle acentelerimizin bize çok daha kolay ulaşmasını sağlamak, kolay ve hızlı bir şekilde ve tüm bir bilgiyi kaybetmeden nasıl çözümler bulduğumuz üzerine yoğunlaşmak ve bunları sonrasında ilgili taraflara sunabilmek. Acente İletişim Platformu aynı zamanda bir acentenin ikame araç talebini girip bununla ilgili takibini de yapabileceği bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Bu da aslında istenen en ikinci sıradaki en önemli hizmetlerden biri olan ikame araç sağlama konusunda da daha hızlı ve daha bütün bir hizmetin verilmesini sağlıyor olacak. Bununla ilgili çalışmalar bitti. Ve tamamıyla yine kendi içimizde bilgi işlem departmanımız tarafından yapılan bir uygulama üzerinden gideceğiz. Bu da bize çok büyük avantaj sağlıyor diğer firmalara göre dışarıya bağımlı olmamak. Çünkü kendi içimizde yaptığımız bir uygulama ile ilgili değişikliği veya iyileştirmeyi de çok kısa sürede yapabiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki günler, günlerde eğer herhangi bir geliştirme ve benzeri bir şey söz konusu olursa bunlarla ilgili de çok hızlı bir şekilde hareket ediyor olacağız. Öncelikli olarak hedefimiz Acente İletişim Portalı'nın kullanılabiliyor olmasını sağlamak. Bu biraz zaman isteyen bir şey çünkü bunun tanıtımını ve uygun bir şekilde kullanımını sağlıyor olmamız gerekiyor. Yine biraz önce ifade ettiğim gibi hasar destek merkezlerinin daha yüksek oranda kullanımını teşvik edecek bazı çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Bunun yanı sıra Hep e, kazan kazan projelerden bahsediliyor. Bu yılki hedeflerimizin arasında da sigorta şirketlerimiz, çalıştığımız sigorta şirketleri aracılığıyla kendi acentelerine yönelik farklı ürünler, bazen bir sigortayla birleştirilebilecek, bir sigorta ürünüyle birleştirilebilecek, bazen belki e, tek başına satıldığında fayda sağlayacak e, farklı ürünler, farklı hizmetler tasarlamak. Bunlarla ilgili de hem acenteler tarafında hem sigorta şirketleri tarafında çalışmalar yapıyoruz. E, bu yılki e, en önde gelen hedefimiz de bu. E, farklı ürünleri, farklı hizmetleri e, nasıl tasarlarız beraberce ve bunların müşteriye ulaşımını nasıl sağlarız üzerine yoğunlaşıyoruz.